Ekonomi berbat işte. Daha nasıl soracağım bunlar? <laughs> Bu ekonomi de iyidirse insan aklını peynir ekmekle yemiş demektir.
Yani çalışmalar yapıyoruz, vatandaşın durumunu düzeltiyoruz falan diyorlar.
Hiç alakası yok. Hiç bunların hiç inandırıcı bir tarafı yok. Ben şahsen kişisel kanaatimi söyleyeyim. Geçen bir sene önceye göre en az her şey %300 bağlandı. Bunu siz de görüyorsunuz. Herkes görüyor yani. Ekonomisi olmaya gerek yok. Geçen sene Konya'da ev kiraları 1500 lira, şimdi 6000 liradan başlıyor. 4 kat arttı. Bunun daha neyini iyi diyeceğiz? Ama bazı insanlar iyi diyorlar. Herhalde bir şey gördükleri yok ya yaşamıyorlar bu ülkede. Onun için ekonomi berbat. Ben 67 yaşındayım. Böyle bir pahalılık hiç görmedim.
Yani geçmişte görmediniz mi?
Hayır. Ne 2001 krizinde ne 94 krizinde böyle bir pahalılık olmadı. Kriz oldu ama böyle pahalılık olmadı. Böyle her şey böyle 4 katına, 5 katına, 3 katına çıkmadı.